İnsan ruhu en derin karanlıklarında bile aydınlığı arar. Kendi içindeki cehennemi tanımadan cenneti bulamazsın. Özgürlük sadece düşüncede gerçek anlamını bulur. İnsan ne kadar yükseğe çıkarsa çıksın, vicdanından kaçamaz. Bir insanın mutluluğu içindeki huzurla ölçülür. Acı, insanın en büyük öğretmenidir. İnsan en çok korktuğu şeye dönüşür. Gerçek bilgelik, sınırlarını kabul etmekle başlar. Her şeyden şüphe etmek, her şeyi anlamaya giden ilk adımdır. İnsan ruhu en çok yalnızlıkta kendini tanır. Kötülük, insanın kendi içinde anlam bulmaya çalıştığı bir yanılsamadır. İnsan her zaman iyi biri olmak ister ama kötülüğü seçmekte özgürdür. Ruhun en derin arzusu anlam bulmaktır. Bir insanın en büyük savaşı, kendi iç dünyasında verdiği savaştır. Başkalarını anlamak, kendini anlamaktan geçer. İnsan, inandığı şey uğruna her şeyi feda edebilir ama kendine ihanet edemez. En büyük özgürlük, insanın kendi korkularıyla yüzleşmesidir. Bir insanın gerçek değeri, zorluklar karşısındaki tavrıyla ölçülür. Vicdan, insanın en acımasız hakemidir. Mutluluk bir hedef değil, bir yolculuktur. İnsanı insan yapan yalnızca düşünceleri değil, hisleridir. Bir insan ne kadar derin düşünürse o kadar yalnızlaşır. Herkesin içinde keşfedilmeyi bekleyen bir gerçeklik yatar. İyilik, insanın kendi varoluşunun sınırlarını aşma çabasıdır. Kendi içindeki kaosu anlamadan evrenin düzenini anlayamazsın. En büyük ironi, insanın kendi mutsuzluğuna neden olan alışkanlıklardan vazgeçememesidir. İnsan doğası hem melekleri hem de şeytanları barındırır. Bir insanı yok etmenin en kolay yolu ona kendi değersizliğini hissettirmektir. Kendini keşfetmek, bir ömür süren bir yolculuktur. İnsan, başkalarının onayına ihtiyaç duyduğunda özgürlüğünü kaybeder. Gerçek güç bir insanda değil, onun düşüncelerindedir. Bir fikri savunmak kolaydır. Ona sadık kalmak zordur.
En büyük trajedi, insanın kendi içindeki potansiyeli görememesidir. Sevgi, insanın sınırlarını aşan en güçlü duygudur. Her insan, kendi varoluşunun sorumluluğunu taşımalıdır. İnsan ruhu, ancak kendini sorguladığında büyür. Bir insanın gerçek gücü, sahip olduklarında değil, vazgeçtiklerindedir. Ruhun gerçek özgürlüğü, arzuların ötesinde bulunur. Kendi gerçeğini arayan bir insan, evrenin sırrına ulaşır. İnançsızlık, insanın kendi içindeki boşluğu görmezden gelme çabasıdır. İnsan ne kadar çok şey öğrenirse, o kadar az şey bildiğini fark eder. Başkalarını yargılamadan önce, kendi yüreğinin ağırlığını ölç. Korku insanı köleleştirir, cesaret özgürleştirir. Kendi içindeki iyiliği bulmadan dünyayı değiştiremezsin. İnsan ne kadar derin düşünürse o kadar huzur bulur. Bir fikrin peşinde ölen insan, hiçbir fikri olmayan insandan daha değerlidir. Gerçek mutluluk, insanın kendi gerçeğiyle barışmasında yatar. İnsan, kendine en büyük ihaneti, hayallerinden vazgeçerek yapar. Bir insanın en büyük düşmanı kendi korkularıdır. Hayat, anlam arayışının bitmek bilmeyen bir macerasıdır.